Sizlerle birlikte oha oğlum oha ver full sesini siz kısın. Neyse. Bugün sizlerle birlikte Restaurant Tycoon iki oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunun müziğini kapatıp arkadaşım eşeğimi açayım. Yoksa e, bu oyunun müziği kalsın mı? Bence oyunun müziğini kapatayım ben. Çünkü Barış Manço bir duygulanırız.
Barış Manço'yu sevenler bu videoyu yorum atsın.
Başlatıyorum. Arkadan büyük ihtimal çok az geliyor ama. Olsun. Gerek. Seni çok çok özledim.
Seni çok çok özledim arkadaşım.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş.
Biz daha çok seni çok özledim Barış Manço olacak.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş.
Eş, arkadaşım eşim.
Allah neyi basık. Sütten geçti mi?
Abi bu kısmı kesse mi, kessek miydik?
Anananana. Sus Görkem, sus Görkem. Bir haber yolla.
Vay!
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek.
Şelale. Koş koş koş.
Bu nasıl bir oyun lan? Arkadaşım eşek. Arkadaşlar bu arada Restaurant Tycoon iki oynuyoruz.
Vay, araba güzelmiş.
Oynamak isteyenler oynayabilir.
Güzel şey.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Oh, X P kas kasıyoruz Minecraft'ta. <laughs> Görkem para çekince X P kasıyoruz gibi gözüküyor.
Görkem araba araba şey alınca şey oluyor, sürebiliyoruz.
Tut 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 tut. Aa, arabam oldu.
Onu sürebiliyorsun tıklayınca. Dur Hakkıcan, bekle, geliyorum senin oraya.
Biliyorum.
Yıllar geçti anca geliyorum.
Yüzerek mi? Neyle geliyorsun?
Yüzerek.
Oğlum uçak yapsana.
Baktın ya. Ne? Uçak yapılıyor mu?
Yapılıyor. Zor ama. Kendi, kendi yerine git kasıl.
Ben nasıl kendi
Videonun sonlarına yakın zaten gösteririz.
Ah, sıfırladım kendimi.
Otomatik para çekme yok mu ya?
Geldim işte.
Galiba bunu şey oynamıştı.
Köyden göçerim.
Görkem Heron Papi oynamıştı bunu ya. Videosunu izledim de.
Ana, selamünaleyküm abi. Yok artık.
O, aynen lan bunu şey Heron Papi oynadı.
Oğlum. Oha, araba nasıl açıl alınıyor?
Unuttun mu beni? Dün yine seni andım.
Araba açılmış.
Telif yemeyiz inşallah ya. Yok ben oyunun müziğini açacağım. Telif yeriz filan.
Evet. Bir de oyundan telif yiyoruz. Siz ne cüretle benim şeyime diyor.
Barış Manço canlanıyor. Siz ne cüretle benim şeyimi alıyorsunuz diyor.
Hı hı.
on bin lira ceza kesiyor.
Barış Manço yapmaz ya. Olsa bile.
Oğlum tövbe estağfurullah. Barış Manço öldü.
Hayır, yaş, yaşı olsa bile. O çocuklar
Ama bu şarkıyı açtım. Kanal çizgi filmi Google'dan açtık arkadaşlar.
Hayır, o balıkları var.
Söyleyeyim. O yüzden çizgi film yani Google'dan açtık. Telif yemeyiz diye düşünüyorum. YouTube'dan açmak zorunda. Spotify'da. Uzun kulaklarını son bir kasaya.
Oha, ne? Benim şarkı adamlar
Baksanıza etrafa bakın. Sen bana mı bakıyorsun lan?
Ben ben sadece kırmızı ışık aldım.
Sen mi bak? Bakın.
Ben biliyorum.
Nasıl döneceğiz oğlum?
Ben biliyorum.
Uçak yapalım da birbirimizi edelim.
İstediklerini, ama senin istediklerini yapıyorum. Gitmek seni. Ben bir şey yapamıyorum. He.
Hayır illa oyunun istediklerini yapman gerek yok. Aa tekne alıyoruz. Tekne Görkem tekne alınıyormuş.
Tekne nerede?
Tekne ben alıyorum şu anda vallahi.
Tam oyunu taşıdı mı? Daha önce.
Hayır tekne alınıyor. Tekne bölümü gibi yok.
He, sen daha alamadın.
Alamadım. Alınıyor galiba. Oğlum kokonat içeceği bölümü geldi lan.
Araba aldınız mı? Araba aldınız mı?
Arabam var benim. Aa, al işte kokonat içeceği bölümü.
Ben golf sahası var. Golf.
Uzun kulaklarını son bir kas.
Şimdi biz aqua parkı
İnan fikrim. Aqua Park. Neden Restoran Tycoon madem? Beynim yani.
Mevsimi, golf sahası
Bu, ben bu oyunun ismini tekrar bakacağım.
belli değil ya.
Oyundan telif yemedik mi oyunun şarkılarından?
Yok ya. Fark etmiyor, yaptım. Tamam, bir para biriksin ben
Ben konut fabrikası yapıyormuşum.
arabamda işte ne bileyim arabamda işte demeyeceğim.
O iki tane.
Çünkü arabam golf arabası. Arabam golf.
Arabam, araba.
Tamam.
Bu ne lan? Görkem konut fabrikasından sen bilirsin.
Oyun fabrikası.
Konut, konut.
Ne?
Konut. Komut değil, konut.
Ben, ben nereden biliyorum?
Aha, tekne bölümü geldi.
Ben ben
Tekne bölümü değil. Arabayla gelmiyor mu? Hayır Görkem, ada bayağı büyük ya. Oradan oraya gezmek için ben arabayla geziyorum. Oo, altı bin yuh. Maşallah.
Kalsın misliyle kaldı.
Şimdi golf arabamla Tokyo. Tokyo değil. Şimdi
Oğlum bak misliyle ben de
ben bir tane tekne istiyorum. Görkem'i alacağım. Haydi be tekne. Oha! Konser salonu mu? Konut.
Kim ben ya?
Konut neydi ya? Kalınan ev. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın.
Ben de araba alınca
Konut bir şeydi. Oha! Oha!
Oğlum araba
Zengin olduk. Zengin oldum.
ben görüşüyorum görüşürüz.
Üf, üf, zengin. Bir, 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 Tokyo. Oya barbas. Devam. Arkadaşlar odaya minik bir annem girdi de. Bir dakika, ben neden anneme minik annem dedim? Bu ne? Bip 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 bip. Oğlum aşağıdan toplayıp tıklayabiliyor muyuz? Pis. Ah, uzandım. Burada laptop gibi şeyden oynamıyoruz. Oh my god. Zenginim, zenginim, zenginim. Keşke şu olmasa. Yüzde üç buçuk bin lazım. Yüzde on yedi bin var. Hadi bakayım. Ve Gidelim. Ben gemiyi çıkarmam gerek. Ha bu arada arkadaşlar Dinozor Tycoon'un ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Oh, oh tekne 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 geldi. Tekne geldi. Niye bu kadar heyecanlandım?
Bende de bende tek gelmişti. Ama onun için parayı
Kaç bin? on K lazım. Ha ben de on bir K. <laughs> Tekneyi aldım ben. Oğlum minik yat ya. Yandaki büyüğü istiyor.
Gel oraya arabaya gitmeydi.
Geliyorum bekle Kuzey. Senin dur ben Görkem'in bölgesine. Gaza basıyorum. Gitmiyor.
Arabaya gitmeydi.
Burada kızın bölgesi var. Burası Kuzey'indir. Kuzey'inki burada. Kuzey tekneyi bir... Aha Görkem'inkini. Önce Görkem'inkini alacağım. Ama tekne çok yavaş. Adalar arasında niye bu kadar büyük yer var?
On
Arkadaşlar ben gidip geliyorum.
oraya yürüyerek geliyorum ya.
Oğlum neredesin sen?
Sen oraya geliyorum.
Ya Görkem ben tekneyle geldim ya. Allah kahretmesin seni.
Gittim bak seni nereden aldım? Görkem resetçi.
Tövbe estağfurullah. on bin T L.
Resetçi.
Sen hiçbir şey yapmamışsın ya. Reset çek aynen. Aa bina çekmiş.
Bakın ben tekneyle senin oraya geleyim, benim, benim de teknem.
Sen Görkem'in oraya gel.
Of ya. Yok oğlum ben
Oğlum tekne karada da gidiyor.
Ben benim oraya gelin. Yok oğlum ben gelmiyorum.
Ben Görkem senin binanın önündeyim. Görüyor musun? Bak.
Ben geliyorum.
Oğlum önündeyim. Ben seni görüyorum.
Oha lan nasıl geldin?
<laughs> Geldim. Adam beni görmüyor.
Kayıtlar bakıyor muydu?
Hayır hayır hayır. Bin hadi bin çabuk.
Dur nereden aldım ben? YouTube'dan aldım.
Sen daha konutları yapacaksın.
Oğlum neredesin? Komut mu?
Konut evini. Hayır. Tekne kaldı. Oğlum dur gaz vermeyi unuttum. Bin Görkem. Ga bin bin.
Ben gelsin ben.
Bak gidiyorum.
Ben yere geleceğim.
İyi madem. Kuzey. Ben kuzey kenarda bekleyeceğim.
Oha lan gittiğim yerlerde su çıkıyor.
Hı?
Artık
Yolda inşallah görüşürüz ha.
Ben cumartesi kadar benim oraya gelir misin artık ya ben?
Geliyorum geliyorum zaten mesafe azmış.
Oğlum
Kuzey son gaz şeye çıkacağım şimdi. Karaya.
Sakın sakın. Çıkma geri.
Beni görebiliyor musun?
Oğlum senin teknen niye siyah? Ben yine kesiyorum arkadaşlar.
Doğru gidiyor.
Kuzey neredesin? Evin önüne gel.
Tavuklara geldim lan. Ben domuz muyum abi? Yeni bir yer aldım lan.
Gemiyi gör.
Oo, ben oraya araba yaptım. O- Oraya
Hem orada para da alabiliyorum.
Kuzey hadi hadi. Sen neredesin?
Kakao.
Evet, arabaya geliyorum.
Tövbe tövbe. Koko üretiyorlar.
Hayır lan, kokonat.
Kaka.
Kokonat. Araba park yerindeyim. Kuzey hadi, arabamı park ettim. <laughs> Görüyorum.
Ben de bir şey ben mi girsem buraya?
Önden küçücük arabasıyla geliyor.
Kokonat mı?
Arabayı park ettim arka tarafta.
Ne yapıyorlar onları?
Yine hadi bin bin. Teknen arkada zaten, görmüyor musun?
Bunlar ne yapıyor burada?
Koskoca tekneyi görmüyorlar ya.
Oha.
Bak sana girdim.
Ben de
Ben içecek yapayım. Ben içecek yeri yap.
Neyse. Ben gidiyorum Kuzey. Tekne
Şimdi bir daha.
Tekneyle sen gelirsin benim diyor.
Hayır hayır hayır.
Hadi bay bay.
Dur.
Hı.
Karakter sıfırlayacağım ben.
Ya.
Tekne.
Ne ya?
Oha sular gitti lan.
Nasıl?
Bende sular gitti. Video çektim çektim. Evet bakalım kaç param birikmiş arkadaşlar.
Aa, gemi alacağım şimdi.
Bak o ses yapma. Adamlar da gibi seni. Burada tekne satın al.
Para bende.
Oha! Yat aldım resmen.
Hayır o değil.
He.
Arkenge. <laughs>
Bakın yanım bakıyorum. Oha.
Otur.
Hayır o değil.
Dur.
Yanıma. Geliyorum. Geliyorum kanka. Sen
Ben zaten oradan geldim. Bana niye oraya? Şimdi Enes Patos gerçek kaza.
Geliyorum. Bekleyin geliyorum.
Bak yanlışlıkla elim çarptı. Yanlışlıkla sektim.
Ben de geliyorum.
Yanlışlıkla arabaya geri bindim. Arabayla üzerinden geçerim bir kap alınacak. Havuz varsa ben bu şeyi severim. Oyunu.
Ben yalnız
Bu arada ikinci bölüm gelecek. Video bitirsek çok uzun oldu gibi geldi de.
Arkadaşlar
Bize geldiği gene şişme havuzdur. Şey çubukla.
Bunu yapacağım Görkem bir gün.
Nasıl?
Bizim havuz var ya.
Nasıl?
Denize gittiğimiz onu götüreceğim, tamam mı?
Ercan yanlışlıkla.
Şişireceğim abi. İki tane kazılan kürek.
Ercan düşünsene yanlışlıkla ellerin yerde fıçısı açılıyor. Şeyi.
Bak ne yapacağım biliyor musun Görkem?
Ama bir şey olmaz ya.
İki tane kürek alacağım. Kürekle kürek çekeceğiz.
Ercan bok buraya.
Hayır. Kürek çekeceğiz, tamam mı? Oradan sonra e, ip bağ aman bir tane örs gibi bayağı ağır bir şey ip bağlayacağım. Oradan sonra gemiye bağlayacağız bizim.
Oha lan biz ne ara bu etrafa geldik ırs diyorsun.
Şişme yatağa duracağım bu. <laughs> Çok komik, çok komik.
Sen oraya geldin.
Görkem benim olsun. Ne bu güzelliğiyle geliyor.
Hmm. Selamun aleyküm.
Neredesin?
He, senin yanından geldim ya.
Gir, binanın içine gir.
<laughs> Artık buradan girişe yok.
<laughs> Oha. Oradan mı gel?
Hayır, giremeye çalışıyorum.
Bekle geliyorum, bekle bekle, kımıldama. Nerede? Oha! Oha! Nasıl soktu lan beni?
Sakarım bu. Nereye park eder?
Park et işte, park içinde. Görkem önde park yeri var. Gemiler oraya park edilmiyor.
Oraya park edildi.
Hadi bismillah. Havuz. Havuz mu? Havuz havuz havuz. Hadi be. Allah'ım.
Ercan sen de burada kal. Benim burada kalsın.
Allah'ım havuza benziyor. Hadi ya. Selamun aleyküm.
Ya ben bakarım ya. Of ya.
Aslında niye bir ödül gidiyorlar?
Havuz nerede ya?
Oyundan çıkarsan gidiyor. Elindeki paralar gitmiyor ama.
Ne?
Ne?
Oyundan çıkarsan senin banka kartın sıfırlanmıyor.
Nerede?
Hayır, sadece banka. Mesela sen böyle A F K kalıyorsun yatağında. Tamam mı? Telefon kendi kendine oyundan atıyor yirmi dakika boyunca kımıldamadığın için, A F K olduğun için buradaki paralar sıfırlanıyor.
Oha arabamla.
Kendi elindeki paralar değil, kasandaki biriken paralar. Merhaba Köpçe. Bu arada facecam'li video gelecek. Ama gerçek yüzüm değil, hani böyle kafayı kımıldatıyor ya. Roblox'un. Ama o benim tabletteydi.
Kendi evime
Ay Kuzey geldi.
arabamla kendi evime girdim.
Oha Kuzey.
Ercan arabamla kendi evimin içine girdim.
Hatta kendi içinde var.
Ercan arabamla kendi evimin içine girdim.
Oy.
Ercan arabamla kendi evimin içine girdim baksana.
Işınlanma yeri geldi.
Vay.
Bir tane daha daha inşa ettim.
Girmişsin.
Oğlum. What the heck? Başka oyuna geçtik bir anda.
Dur abi ben kendi,
Hakikaten. Hakikaten.
kendi bölgeme giderim.
Hakikaten çok güzel bir şey yaptım. Golf arabamı evin üstüne çektim.
Yuh.
Bir de ön kaldırıyor.
Hani havuz?
Abi yapma ya, yapma ya.
He, ben yeni bir yer çekiyorum.
Oyun bug'a giriyor. Ben buradan nasıl çıkayım?
Oha lan.
Vıcı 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 vıcı. Vıcı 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 vıcı.
Çift kişilik yatak.
Tövbe estağfirullah. Evet, buraya günlük ödüller otopark ne yazıyor?
Oha lan.
İçeride hem insanlar yaşıyor hem de binanın yarısı yok. İçeride insanlar kalıyor.
Oha lan. Kapıya sen ne taraftan gittiysen o tarafı tam tersine doğru açılıyor.
Dıgıt.
Kapıyı çalıştır beyler.
Ah! Kafam vurdum.
Nerede güzel buldum ya.
Kafam vurdum. Görkem.
Videoyu kes bakayım.
Bence videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun oldu.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Video bir dakika.
Dur, dur, hep biz sen oraya gelelim. Öyle
Tamam, ben videoyu kese koyayım.
Ol, daldı.
Evet arkadaşlar. Parayı çektim. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorum yapın ve oynamamızı istediğiniz bir video var mı?
Dur. Daha ben
Yuppi.
bana baksana.
Ve bay bay.